Sözde çözüm sürecine yönelik çok ağır eleştirilerde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, 63'lük sözde akiller grubuna da sert çıktı. Akillere tavsiyede bulunan Bahçeli, eğer çok aklınız varsa kendinize saklayın dedi. PKK ile kol kola giren AKP'yi sözde çözüm süreci üzerinden topa tutan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin eleştirilerinden sözde akiller de payına düşeni aldı. Devlet Bahçeli sözde akilleri hükümetin paratoneri olmakla suçladı.
Çözüm paralelinde Başbakan ve bölücü ortakları 63 akılsızı araya araya bulmuş, hepsini söz ve vaatlerle 4 Nisan'da 26 Haziran 2013'e kadar PKK'nın emrinde çalıştırmıştır. Söylenenlere bakarsak bu 63 sözde akil 12 bin kilometre yol kat etmiş, 60 bin vatandaşımızla yüz yüze görüşmüş, arkasından da İmralı ve Kandil icazetli raporlarını tanzim etmişlerdir. Hükümet ne zaman paratoner arasa, ne zaman mayınların üstüne gönderecek birilerine ihtiyaç duysa, ne zaman söylemek isteyip de yutkunduğu konular olsa, 63 sözde akil hemen tedavüle sürülmekte, hemen işbaşı yapmaktadır. Bir kısım eksik ve gedikle tekrar Dolmabahçe'de toplanan bu 63'lükler hevesle yeni işverenlerine kulak vermişlerdir. Bunlar arasında her zamanki gibi sinema artistleri, akademisyenler, gazeteciler, yazarlar, oyuncular, şarkıcılar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri canla başla yer almışlardır.
Akillere yönelik eleştirilerini rüşvet ve yolsuzluk olayları üzerinden sürdüren Bahçeli, milletimiz ne yapsın?
Değerli milletvekilleri,
Hain bir değil ki bağlasın, felaket bir değil ki ağlasın diye konuştu.
muhterem misafirler, sayın basın mensupları. Acaba diyorum, bölücülüğün mütevelli heyeti olan bu lafın gelişi, akiller, rüşvet ve yolsuzluk olayları patlak verdiğinde parlak akıllar neredeydi? Kobani bahanesiyle Türkiye'nin her tarafı yakılırken, bölücü müfrezeler sokaklarda şiddet bariyeri kurup iç barış ve huzur iklimine suikast düzenlerken bunlar hangi villada, hangi lüks otelde, hangi boğaz manzaralı masada atıp tutuyorlar?
İmralı canisine özel bir muhabbet besleyen, pkk için ellerini taşın altına koyan bu akiller hayatlarında bir kez olsun şehitler için gözyaşı dökmüş, bir kez olsun bayrak dalgalanınca göğüsleri kabarmış mıdır? Sayıları gittikçe azalan bu tip adamlar akıllıdır da 73 milyon mu ahmak ve akılsızdır? Allah için söyleyiniz. Milletimiz ne yapsın? Hain bir değil ki bağlasın. Felaket bir değil ki ağlasın. Bunlara tavsiyem, eğer çok akılları varsa kendilerine saklamalarıdır. Daha kazançlı kapı bulmaları için farklı çareler ve aşınmayı bekleyen eşikler vardır.